Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitim konumuz order bloklara ek olacaktır. Aslında bu videomuzun konusu order flow olacaktır. Yani emir akış bölgelerini inceleyeceğiz. Bunu incelememizin sebebine gelecek olursak da genelde traderlar ne yapar? Fiyatı order bloklardan longlamak veya shortlamak isterler. Fakat bunu yaptığınızda sadece order bloğu beklediğinizde ve diğer bildiğiniz bilgileri harmanlayıp işlem aramadığınızda birçok kez fırsatları kaçırabilirsiniz. Çünkü fiyat hareketi her zaman aynı konseptleri size sunmaz ve siz her zaman order block beklerseniz de fiyat order block'a kadar düşmeden veya order block'a kadar yükselmeden hareketini sürdürebilir. Ne demek istiyoruz? Biz bir yükselen trend içerisindeyken bullish order block'lardan long yönlü işlemler ararız. Bunun sebebi nedir? Market yapısının yukarı yönlü olduğunu düşündüğümüzden bullish order blokları grafiğimizde işaretleriz ve bearish order blokları market yapısı yukarı yönlüyken dikkate almayız. Şimdi burada e, söylemek istediğimiz kavram nedir? Order flow, order flow emir akış bölgeleri. Şimdi grafikte yükselen bir yapı görüyorsunuz ve bu yükselen yapı içerisinde geri çekilmelerde tekrar yükselişe başladığı kısımlarda bize bir order e, block mumu bırakılmaktadır. Bu order block'a kadar fiyat geri çekilme yapmayabilir. O zaman biz diğer bilgimizi devreye koymalıyız. Bu da nedir? Order flow. Yani buradaki ana mantık nedir? Öncelikle onu anlatalım. E, fiyat order bloklardan neden döner? Çünkü order bloklarda bir talep oluşmuştur. Order blokların geçerli olabilmesi için biz ne diyorduk? Kendisinden sonra gelen mumların imbalanslı bir şekilde, yani fiyat boşluğu bırakarak gitmiş olması gerekiyor. Peki bullish order block neydi? Yükselişten önceki son düşüş yönlü mumdu. Örneğin fiyat hareketi şu kısımda son kez bir düşüş gösteriyordu ve ani bir şekilde fiyat yukarı attı. İşte bu bize neyi ifade eder? Buradaki düşüş mumu aslında gerçek bir düşüş değil, devamında gelen hızlı bir şekilde fiyat boşluklu hareket bize talep bölgesi olduğunu ifade eder. Aslında asıl talep bölgesi neresidir? İşte bu kısımdır. Bu kısım dememizin sebebi nedir? Çünkü buradaki son swing bölge neresi? İşte bu kısım. Son swing bölge Aşağıda ve yukarıda olacak şekilde yatay çizgiyle grafikte size verdim. Aslında yapının break of structure yaptığı, yani yeni bir yüksek yaptığı kısım, kırılım yaptığı kısım işte bu tepenin geçilmesidir. Bu tepe geçildikten sonra break of structure olduğundan bu alan aslında komple bir talep bölgesidir. İşte biz bu alana order flow diyoruz. Ve bu order flow içerisinde en alt bölgede bıraktığı ters yönlü son işlem mumu ise bizim order bloğumuzu veriyor. Fakat fiyat hareketi geri çekilme yaptığında her zaman bu bölgeye kadar geri çekilme yapmaz. Şimdi order bloğu anladık. Bearish order block da neydi? Bunun tam tersiydi. Şöyle bir düşen trend çizelim. Burada bizim örneğin düşen trendde order block mumumuz nerede olur? Son düştüğü kısım swing bölgeyi işaretliyorum. Kırılım yaptığı kısım neresi? İşte burası. Order bloğu o zaman biz nerede ararız? İşte şu bölge içerisinde ararız. Bu bölge içerisine order flow derken tepe noktasında bulduğumuz mum ise order block mumudur. Bu da düşüş yönlü işlem alınabilecek kısımlardır. Her zaman dediğimiz gibi sadece bildiğiniz tek bir şeye dayanarak işlem almamalısınız. İşlemlerinizi, konsept bilginizi her zaman geliştirmelisiniz ki karşınıza hangi konsept çıkar ise onu trade edin ve mümkün olduğu sürece bu konseptleri kaçırmadan işlem alın. Çünkü bu konseptler de, bu grafik yapıları da her bir dakikada bir oluşmuyor. O nedenle bu işlemleri kaçırmamalısınız. Order block kavramını anladık. Zaten biliyorduk. Order flow kavramını da burada tekrardan sizler için sade bir şekilde gösterdim. Örneğin şunu bir temizleyelim. Şöyle çizelim. Böyle bir yükseliş geldiğini farz edelim ve bu yükselişin geri çekilmesi şu noktada bitti. Ve tekrardan yükselişe geçti. Bu kısımdan sonra break of structure göreceğimiz yer burasıdır. Yani ilk etapta grafiğe böyle baktığımızda ilk direnç seviyemiz şu tepe noktası. Bu tepe noktası geçildiğinde artık break of structure olmuştur. Yani kırılım gelmiştir. Yükselişin devamını bekleriz. Belirli bir noktadan sonra da fiyat durulmaya geçer ve tekrardan bir geri çekilme hareketi görürüz. İşte biz tekrar long işlem alacağımız bölgeyi belirlemeye çalışıyoruz burada. Peki burada belirleyeceğimiz şey nedir? İlk olarak şu dip noktasındaki order block'tur. Order bloğumuzu işaretledik ve fiyatın bu noktaya kadar geri çekilme yapmasını bekliyoruz. Fakat fiyat o noktaya kadar geri çekilmeyebilir. İşte burada aklımızda tutmamız gereken konu da Break of structure yapmadan önceki son yapıyı da demand yani talep bölgesi olarak almamız gerekliliğidir. Burada fiyat hareketi şu şekilde geldi. Geri çekilmeler yaptı ve order block'a kadar gelebilir fakat gelmeyebilir. Yani fiyat şu alana girer girmez siz artık düşük zaman dilimine geçerek düşük zaman diliminde bir change of character yani karakter değişimi gördüğün aramalısınız. Karakter değişimi gördüyseniz eğer şu bölgede, o da nedir? Örneğin şurada bir karakter değişimi olduğunu düşünelim. Eski tepesine geçmesi bize düşük zaman dilimindeki karakter değişimini gösterir. Bu yüksek zaman dilimi ise siz şu alanda düşük zaman diliminde geçip change of character'ı bu bölgede görmelisiniz. Yüksek zaman diliminde de zaten fiyat akıp gidecektir. Bu kez ne olmuş oldu? Siz order block'a kadar beklemek yerine bu bölgede change of character gördüğünüzden dolayı ve de bu bölgenin order flow olduğunu şurada çiziyorum. Order flow olduğunu bildiğinizden fiyatın tekrardan yeni tepe yapacağını öngörebilirsiniz. Bundan sonra yeni order flow bölgesi neresi olacaktır? İşte şu bölge olacaktır. Neden? Çünkü bu bölgede artık şurada son swing bölgenin yukarı kırılmasıyla break of structure yapısını bize sunmuş olduğundan dolayıdır. Bu e, işin teknik anlatımıydı, teorik anlatımıydı. Bunları grafik üzerinde de sizlere göstermek istiyorum örnek olması açısından. Şimdi grafik üzerindeki örneklerimize geçiş yapalım. Şu an grafiğimizde yükselen bir yapı görüyoruz. O zaman biz yükselen bir yapıda neleri işaretlemeliyiz? Bullish order blokları işaretlemeliyiz. Aslında bizim bir de önem vermemiz gereken konu nedir? Bizim long işlemleri discount zone'larda işlem, e, long işlemlerimizi discount zone'larda yapmamız gerekliliğidir. Bu neydi? Premium Discount Zone eğitim videomuz vardı. Fibonacci sıfır beş seviyesinin altı bizim için discount bölgesidir. Şimdi iki tane swing bölgeyi işaretleyelim. Şurası dip noktası ve şurası bizim tepe noktamız gözüküyor. Neden? Çünkü şu kısmın üstünde bir fiyat hareketi görülmüş fakat bu bir likidite alımı olarak kalmış. Yani fiyat buradan bir geri çekilme hareketi yapması da muhtemel. Şu noktada da short işlem aranabilirmiş. Şimdi biz bu yükselişi nasıl geldiğini görmemiz gerekiyor. Fiyat hareketine şöyle biraz daha yakından bakıyorum ve de şu alanda market yapısını şöyle inceliyorum. Yükseliş gelmiş, geri çekilme şu bölgede bitmiş, tekrar yükselmiş. Burada geri çekilme oluyor. Şu şekilde fiyat hareketi üst noktasına kadar gitmiş. Ve de bu noktada bir geri çekilme yaşanıyor. Şöyle işaretleyelim. Şu şekilde geri çekilmelerimiz oldu.
Bu kadar yeterli. Şimdi burada biz order flow ve order bloklarımızı belirlemeye çalışalım. Şöyle, aslında şu alt bölgede bir order block aramak çok mantıklı değil. Çünkü şu gördüğünüz imbalance'lı fiyat boşluklu mum bu bölgede yoktur. Fakat siz bu alanda bir order block aradığınızı düşünelim. Şöyle şurası sizin order bloğunuz olsun. Şöyle hatta bunu yeşille işaretleyelim. Şöyle bir order bloğunuz var. Bullish order block. Peki bu geri çekilme hareketinde ne beklersiniz? Bu order block'tan destek bulup tekrar gitmesini beklersiniz. Peki şu alandaki grafiksel olarak işaretlediğimiz kısımda da bizim order bloklarımız nerededir? Şöyle işaretliyorum. Şu bölgede ararız demiştik. Peki order flow burada neresidir? İşte şu bölge order flow. Çünkü şurada gördüğünüz gibi yapı yukarı yönlü break of structure gösteriyor. Aynı şekilde şu bölgede bir order block aranabilir. Ve şu alan da bizim için order flow olur. Ee, şu kısım yanlış söyledim. Evet. Şurası da şu order block'un order flow yapısı olur. Aynı şekilde şunu da alalım. Üste de koyalım. Burada da order flow şu bölge oluyor. Ve bu bölgede de siz order block'u yine şu şekilde ararsınız. Peki biz bunu grafik üstünde işaretleyelim. Şu alan neresi? Order block aranacak bölge burası. Mum grafiklerinin formasyonlarını incelediğimizde de burada herhangi bir order block aramamız çok da mantıklı değil. Bu bölge komple bir order flow'dur. Aslında gördüğünüz gibi zaten mumlar birbirine yakın bir şekilde burada ne oluşturmuş? Bir talep bölgesi oluşturmuş. O nedenle bu bölgeyi komple alıyoruz. Aslında bunun sebebi, order flow olmasının sebebi de budur. Aynı şekilde şu ikinci order flow'u işaretleyelim. O da şu yükselişten sonra geri çekilme yaptığı kısımdır. Şöyle işaretledim. Diğer üçüncü çizdiğimiz kutu ise order flow olarak burası karşımıza çıkıyor. İlk order flow bölgesi şurada tepki almış, destek bulmuş görünüyor. Peki biz discount zone'umuzu da belirleyelim. Yani tepeden, dipten tepeye bir Fibonacci çalışması yapalım. Burada da sıfır nokta beş Fibonacci seviyesini işaretleyelim. Equilibrium seviyesi olarak. Gördüğünüz gibi şu çizginin altı bizim discount bölgemiz. Yani bu bölgede alabileceğimiz işlemler long yönlü olmalıdır. Birinci işlem buradaki order flow olabilir. Hedefi bu tepe olur. Stop seviyesi, en güvenli işlem bu dip seviyesidir. Yani burada kademeli giriş yapabilirsiniz. Birinci işlem bir otuz üç R'lık bir işlem.
İkinci işlem alt kısımdaki order flow'dur. Şöyle onun da hedefi aynı olacak. Stopu da aynı seviye olacak. Son hedef bölgesi ise altta bulunan order flow'dur. Fiyat şöyle stopu koyduğumuzda bunun da iki nokta altmış dokuz yetmiş iki R'lık bir işlem. Yani toplamda iki nokta sıfır bir buradan dört yetmiş üç, beş yetmiş üç, altı R'lık bir işlem inşa etmiş oluyorsunuz. Bunların üçünü birden yaparsanız. Peki bu işlemde bunu yapmamızın sebebi nedir? Biz direkt şu alt bölgedeki order block'tan işlem almayı deneseydik. Dördüncü olarak da emrimi bu order block'a atıyorum. Yani bu üçünü hiç almamış olsaydım, sadece order block'u baz alsaydım, hedefimi de buraya verseydim beş nokta altmış iki R'lık bir işlem olacaktı. Şimdi grafikte bunu izlemeye geçelim. Şöyle şunları temizliyorum. Order flow ve order block olarak sizlere anlattım. Şimdi bunu grafik üzerinde izleyeceğiz. Fiyat hareketinin discount bölgesi sıfır beş Fibonacci seviyesinin altı demiştik ve biz burada on beş dakikalık grafikte bunu yapıyoruz. Yani biz beş dakikalık grafiğe geçerek de change of character görmeyi bekleyebiliriz işlem almak için. Bu tamamen sizin trade stratejinize ve risk, e, iştahınıza bağlı. Siz eğer yüksek risk almak istiyorsanız, yani agresif trader olmak istiyorsanız confirmation beklemeden işlemler alabilirsiniz. Fakat traditional, yani geleneksel bir trader olarak adlandırdığımız konfirmasyon beklemeden işlem almayan traderlar gibi de yaklaşım sağlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şimdi fiyat hareketinin devamını inceliyoruz. Şu kısımda ikinci order flow'un da destek görevi gördüğünü görmektesiniz. Peki fiyat hareketini sürdürüyoruz. Fiyat hareketi en, en dip noktadaki talep bölgesine gelecek mi? Onu incelemek istiyoruz. Şunu bir durduralım. Ve en alt bölgedeki order flow'a da temasın geldiğini görüyoruz ve sert bir şekilde fiyatı yukarı atmış. Yani alt bölgeye kadar fiyat gitmedi henüz. Şimdi evet, T P olduğunu da görüyoruz. Peki burada ne oldu aslında? Yapıya daha büyük zaman diliminde bir saatlik grafiğe geçip bakarsanız da burada bir break of structure gerçekleşti. Yani son tepe noktası, son swing bölge yukarı yönlü kırıldı ve üzerinde kal- kalındı. O zaman bizim için artık burası komple bir order flow olacaktır. Siz şu son dördüncü işlemi almayı bekleseydiniz bu fırsatı kaçırmış olacaktınız. Gördüğünüz gibi aldığımız ilk üç işlem T P olmasına rağmen dördüncü işlem işleme giremeden kaçırmış olduk.
Order flow'dan fiyat destek bulup yükselişini sürdürdü. Ve bu bölge break of structure olduğundan komple artık bu alan bir destek bölgesi görevi görecektir. Yani fiyat hareketi tekrar düşüşe geçtiğinde bu alan bizim için bir talep bölgesidir. Fiyat hareketinin devamını inceleyelim. Peki bu ara bölgelerde gördüğünüz gibi fiyat bu bölgeye geldi ve bu bölge artık bizim için destek bölgesidir. Siz yine bu alan içerisinde order bloklarınızı da çizebilirsiniz. Şurası komple order flow demiştik. Şimdi şu alanda yeni yapıları işaretleyelim. Örneğin şurası bir bullish order block'tur. Yani yükselişten önceki son düşüş mumu gördüğünüz gibi ve devamında da imbalanslı bir yapı var. Ve şu orta alanda bizim için fiyat boşluğudur. Yani fiyat şu bölgeye temas edip de yükselebilir. Burada diğer bilginizi kullanmanız gerekiyor. Bu da nedir? Imbalance bölgeleri nasıl trade edeceğinizdir. Fiyat boşluklarının ne anlama geldiğidir. Fiyat boşluğuna temas ardından daha yukarılara gidebilir. O zaman sizin burada yapabileceğiniz fiyat boşluğundan emir atıp şöyle orta kısmından örneğin stopunuzu da buradaki order bloğun altına koyabilirsiniz. Peki şu kısımda şu bölge ne oluyor? Burası da bir order flow oluyor. Gördüğünüz gibi burası da aslında bir destek bölgesi. Fiyat alt bölgedeki fiyat boşluğuna dahi gitmeden bu ara bölgede oluşturduğu, şurada gördüğünüz gibi sol taraftaki yapıya bakmazsanız şöyle yakınlaşalım. Grafiği şöyle çizelim. Şurada yükseliş geldi. Geri çekilme oldu ve break of structure gerçekleşti. Burada daha yüksek yerlere gitti. O zaman bu grafiksel olarak çizdiğimiz yapıyı yana aldığımda benim order flow bölgem neresi oluyor? İşte burası yapının kırıldığı bölge oluyor. Peki order block nerededir? Order block da işte bu yapının alt kısmındadır. Orada zaten alt kısımda da biz bir order block işaretlemiştik. Şöyle çizelim. Bir order flow'da nerede vardır? İşte şu bölgededir. Şu bölgede aslında bir order flow'dur. Ve bu order flow içerisinde de biz bir order block belirlemiş olduk. Fiyat hareketi şu bölgeden dönebilir dedik. O zaman burada beş dakikalık grafiğe geçiş yapılır ve devamında burada bir change of character görülüp görülmediği incelenir. Eğer change of character olursa biz artık daha düşük tepeler bekle, daha düşük dipler beklemeden bu işlemi long yönlü deneriz. Şöyle fiyatı sürdürelim.
Gördüğünüz gibi yeni bir tepe yaptı. O zaman daha düşük dipleri beklemenin de bir mantığı yoktur eğer siz scalping trade yapıyorsanız. Fiyat hareketi bu bölgeden artık destek bulup gidebilir diyerek stop seviyenizi buraya koyarak hedefinizi ilk bu tepe verebilirsiniz. Fakat risk getiri oranı çok iyi olmayacağından dolayı burada yapının tekrardan oluşmasını bekleyebilirsiniz ki şu bölgeden size belki long fırsatı verecektir veya şurada tekrar bir likit alımı gerçekleşip şöyle stopunuzu buraya koyup işlem alma imkanı sunabilir. Aynı hedef noktasını burada verdiğimde bu kez iki nokta elli altı R'lık bir işlem olur. Bu çok daha iyi bir işlem olacaktır. Yani yapının size oluşmasını beklemelisiniz ki e, trade'iniz daha mantıklı bir hal alsın. Burada yeni bir tepe görüldüğünden dolayı şurada da şöyle bir dipten tepeye bir Fibonacci çalışması yaparsanız Optimal Trade Entry bölgesinden de işlem alabilirsiniz. Örneğin şurasıymış. Stopunuzu bu alt seviyeye koyduğunuzda hedefiniz yine şu bölge olabilir. Ve böyle kısa bir trade yapabilirsiniz. Eğer bu T P olursa çok kısa süre içerisinde mantıklı bir işlem almış olacaksınız. Bu aldığınız işlemde neyi baz aldınız? Sol tarafta belirlediğiniz order flow bölgesine ve bu bölgeye yüksek zaman diliminde belirlediğiniz için daha düşük zaman dilimine geçerek burada işlem almaya çalıştığınız change of character görerek. Change of character'ı nerede görmüştük? İşte şurada yeni bir tepe oluştuğunu gördüğümüzde şöyle işaretleyelim. Şurada yeni bir tepe oluştuğunu görüyorsunuz ve geri çekilmesinde bunu longluyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz olması durumunda Discord kanalımızdaki soru cevap sekmesini kullanarak bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.